Herkese merhaba Teknokroki izleyicileri. Bu videomuzda Hurry Up isimli oyunun e, bir nevi incelemesini yapacağız. Oyun on Eylül iki bin yirmi tarihinde GameWork Studios tarafından yayımlanmış ve TeamPio Studios tarafından da geliştirilmiş durumda. Basit eğlence temalı olarak e, hazırlanmış bir yapım olarak karşımıza çıkıyor. Oyunun içerisinde birden fazla e, harita yer alıyor. Örneğin en sevdiğim modlardan bir tanesi olan bomba modu var. E, bomba modu oynadığınız zaman e, sistem rastgele e, kullanıcılardan birine bombayı veriyor. Ve verdikten sonra otuz saniye süreniz oluyor. Bu otuz saniye süre içerisinde bombayı birbirinize e, al ver al ver al ver yapıyorsunuz. En son e, süre bittiğinde bomba kimdeyse o oyuncu patlıyor ve o oyuncu roundu kaybediyor. Ee, onun haricinde oyun en az iki, e, en fazla dört kişiyle oynanabiliyor. İlk çıktığı zaman en az dört kişiyle oynama zorunluluğu vardı oyunun. Fakat sonradan getirilen bir güncelleme ile birlikte e, bu sayı iki oyuncuya indirildi. Yani tamamen online bir oyundan bahsediyoruz. E, onun haricinde onun haricinde e, oyunun sistem gereksinimleri de oldukça yeterli. Hani Steam sayfasına girdiğiniz zaman birazcık yüksekmiş gibi görebilirsiniz ama orada yazan veriler e, ortalama veriler. Yani e, örnek veriyorum, en az sistem gereksinimlerinde i üç işlemci istiyor, altıncı nesil, dört gigabayt RAM istiyor, Radeon H D altmış sekiz yetmiş ekran kartı istiyor. Önerilen donanımlarda da sekiz RAM istiyor. i beşin yedinci nesil bir işlemcisini, GeForce G T X bin elli ekran kartı istiyor. Ancak bunlar tamamen dediğim gibi hani, e, oyun geliştiricileri, e, birçok sistemde test yapmaları gerekiyor ki en doğru veriyi yakalayabilsinler. Ancak çoğu zaman bu maalesef, e, mümkünatı olmuyor. Burada yazan veriler hani referans niteliği taşıyor diyelim. Yani illa işte böyle G T X işte iki bin, işte R T X iki bin seksen, işte G T X bin altı yüz elli, bin altı yüz altmış falan diye bir şey söz konusu değil. Hani dokuz yüz yetmiş, e, ve hani biraz daha alt segmenti de olsa oyunu çok rahat oynayabilirsiniz Nvidia bakımından. A M D bakımından da, hani A M D ekran kartları bakımından da yine Radeon H D serisi olduktan sonra e, DirectX on biri destekleyen bir ekran kartınız olduğu zaman her türlü oyunu oynarsınız. RAM'iniz de dört ile altı arası olsa yeterli oluyor. E, oyunda e, dediğim gibi bazı modlar yer alıyor. Bomba modundan bahsettik. E, bir tane de benim Wipeout olarak, e, takdir ettiğim, çağırdığım bir oyun modu var. E, bunda da E, oyun içerisinde e, böyle kırmızı bir e, alan, gri bir alan oluyor, zemin oluyor. E, siz de bu kırmızı alanlara doğru çıkmamaya çalışıyorsunuz. E, bu wipeout olarak çağırdığım, takdir ettiğim şey e, böyle oyunun haritanın ortasına sarı bir e, şey çıkıyor. Böyle e, dönen sarı bir şey çıkıyor. O size çarptığında sizi fırlatıyor ve e, oyunun haritasının dışına atmaya çalışıyor. Aynı zamanda bu e, uğraşlarla birlikte rakibinizle de e, çatışıyorsunuz. Onun haricinde e, farklı oyun modları da yer alıyor. Görmüş olduğunuz gibi taç modu var. E, altmış saniye içerisinde tacı e, kim alırsa yahut bu süre içerisinde kimin e, beş canı dolarsa oyunu kaybediyor. Ve şöyle mavi e, hani suların sularla çevrili bir yerdeyiz. Mavi dedim aslında ama e, böyle gri zeminler var. Gördüğünüz gibi rastgele açılıyorlar. E, bu zeminler açılıyor ve bu zeminler açıldıkça e, düşen oyuncunun bir canı bir canı bir canı gidiyor ve beş canı giden oyuncular oyunu kaybediyor. E, bu zeminler e, kendini belli ediyor kırılacağı zaman. E, böyle gri iken böyle beyaz bir ton oluyor. O beyaz ton olduğunda da üstünde durmamanız gerekiyor. Kırılacağını ifade ediyor size. Kaçmaya çalışıyorsunuz. Tabi bu süreçte de rakibiniz de sizi engellemeye çalıştığından kaçmanız bazen zor olabiliyor. Onun haricinde oyunun e, fiyat olarak altı virgül yirmi T L'lik bir fiyatı var ve sadece Windows platformlarda çalışıyor. Aynı zamanda Early Access, yani erken erişim oyunu, yani Steam'deki erken erişim oyununun ne olduğunu az çok biliyorsunuzdur. Oyun tam olarak hazır olmadan yayımlanır. Erken erişim oyunu olarak etiketlenir, işaretlenir ve ücretli ise ücretli, ücretsiz ise ücretsiz şekilde satışa sunulur ve satışa sunulmuş durumda bu da. Ee, biz sizlere bu video vasıtasıyla oyunun beş tane de kodunu hediye edeceğiz. Ee, çekiliş detaylarımız videonun açıklama kısmında yer alacak ve web sitemizde de yazı olarak yayımlanmış olacak. Ee, bu beş tane oyun kodunu e, çekilişle vereceğiz dediğim gibi. Ancak e, şeyde site dışında e, yani e, farklı çekilişlerimizde olduğunda e, oyunun yine bazı kodları var elimizde. Onları da vereceğiz. Şu an ilk etapta beş kodunu vereceğiz. E, akabinde daha ilerleyen bir süreçte de oyuna ait farklı sayıda kod çekilişi yapacağız. Her kod bir tahlilli tarihliye çıkacaktır. Yani beş kodu e, bir kişi almayacak. Her kodu birer kişiye dağıtacağız. Vereceğimiz diğer ürünlerle birlikte. Neyse, şimdilik bizden bu kadar. E, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın diyelim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.